Merhaba sevgili T R K Seyirler kanal takip ileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza gemeden N C kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve paylamayı unutmayın. Ne keyifli seyirler. A K F R T N A S bitti mi? G L M N menakerinden A O K eden itiraf. Bu İlyaki Bayar S Z L A mahkum N K Bar ve G L M aynı dünyada yayamazlar. Haftalardır perde arkasında dolayan ve sosyal medyada F S L T ya D N A N S ilentiler. Sadece A K hayatlar ne değil, aynı zamanda T R K ve Avrupa Bas N N da sars. N L oyuncu Bar Bakta ile Avrupa Y L D Z G L M Bakta arasındaki, bir zamanlar, uluslararası bir A K hikayesi olarak selamlanan İlyaki. Bimdi sessizce K N ekinde. Ve bu sefer ne Bar Bakta ne de G L M Bakta sessizliğini bozmadı marka simgesi. Sahne arkasındaki isim konutu, G L M N. Yıllardır profesyonel partneri ve kişisel destekçisi olan menajeri Dario Lombardi, ilk kez sessizliğini bozdu ve sahnede adeta bombayı patlattı. Bu İlyaki İrmez. Bar ve G L M arasındaki bağ kendi kaderini belirledi. İkisi de bunu biliyor ama ikisinin de konuşmaya cesareti yok. Bu sözler sadece bir akılama değildi. Belki de bir A K hikayesinin son sayfasıydı, son nefesiydi. G L M tikendi, bar apelerle dolu. Dario'nun S Z D Relan. Reportaj N N ilk kimlesi soft bir ger ek gibiydi, G L M duygusal olarak tikendi. Bar ne kalbi apelerle dolu. Bu kadar ok Y K ile gelecek inoa edilemez. Bu sözler, ilyakilerinin sadece sırar tartamalarla S N R L olmadığını gösteriyordu. Aralarındaki mücadele art K A K değildi, bir hayatta kalma mücadelesiydi. Var ne tepkisi, bu G L M N plan M. Dario'nun akılamalar N N ardından T M G'zler. Doğal olarak Barbak'ta A evrildi. N L oyuncu saatlerce sessiz kaldı. Yak ne evresinden gelen bilgi.